Hadi düdüt yap, hadi bir düdüt yap. Düdüt yap. Yap bir düdüt yap hadi, bir düdüt yap hadi. Düdüt. Saat. Kornaya bas. Bak bana bak bir. Pişt. Fıştık. Fıştık. Hadi bir hoş geldin yapalım. Hoş geldin. Hoş geldin. Hadi öp bir de. Öp. Öpmeyeceksin mi? Ama benim elimi öpecektin hani. Öp hadi. Yapmayacaksın mı? He? Bitti mi? Bastın mı? Buralara bas, buralara, buralara. Buralara bas da git hadi. Hadi, hadi. Hı. Gitmiyor mu? Gitmedi mi? Hadi bir bay bay yap, bay bay yap. Bay bay.